Hoş geldin Simay.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben e, sanatçıyım. Klip çekeceğiz. Ee, ve bu kıyafetlerle çekeceğim klibimi.
Şarkı söylüyorsun.
Şarkı söylüyorum, şarkıcıyım.
Gel bakalım. Gizem.
Oldum demeyeceğiz, ne olacağız diyeceğiz.
Ee, saçların çok güzel, çok orijinal duruyor.
Çok teşekkür ederim.
E, Klip çekimi için uygun. Ee, taytının üstüne de çizmeyi çekmeni sevdim.
Hı hı.
Ee, bodin de çok güzel. Yani transparan olmamasını sevdim. Hırkan da güzel. Ama şey şu arkadan...
Transparan değil aslında.
Hayır hayır transparan değil yani bugün önceden giymiştin ya, ben onları beğenmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Bu güzel olmuş. Ar- arkadan e, askın sadece biraz bozdu.
Beğendim.
Klip çekimi için güzel onun haricinde.
Askı mı gözüküyor?
Bir askı çıkmıştı demin, şimdi.
Hı.
Ellerim buz gibi, pardon.
Hı hı.
Önemli değil.
Bu kadar.
Aleyna.
Hırkası çok güzel. Çok beğendim Simay Hırkan çok güzel çünkü. Ee, kazağını çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Ee, çizmelerin çok güzel. Ee, ikisi de sanırım parlak olduğu için bu kadar güzel e, duruyor.
Aynı kumaştan.
Aynı e, kumaştan olduğu için. Çantam belki farklı olabilirdi ama zaten hepimiz çanta sıkıntısı yaşıyoruz.
Ne olabilirdi mesela? Senin elindeki çanta olabilirdi mesela.
Evet, olabilirdi. Al istiyorsan vereyim.
Yok hayatım, teşekkür ederim.
Ee, güzel gözüküyorsun bütün olarak.
Teşekkür ederim Aleyna'cığım.
Merve.
Saç çok güzel hava katmış kıyafete. Ben onu çok beğendim. Çizmeyle bağlamanın da hiç o çizme gibi durmuyor yani. Sanki bütünmüş gibi duruyor. Bir tek şeyi istedim. Taytın biraz daha yüksek belde, tam belinde durmasını istedim. Ha, kaymış mı?
Hı hı.
Çek biraz daha.
Çok teşekkürler Merveciğim.
Deniz.
Ee, saçların güzel olmuş. Artık yeter, bıktık bu rujdan. Hep simsiyah simsiyah, başka bir renk denemeni ist-
Vallahi biz de senin topuzundan bıkmıştık. İkinci bir evre, evre kadar ama oluyor böyle bazen.
Hı? Ee, topuz ama yani yüze bu kadar siyahlaştırmıyor yüzü. Ya şöyle görünüyorsun, iyi giyinmişsin, çok güzel göründün ama gene karanlık diskolara gider gibi görünmüşsün.
Konseptime uygun.
Ben
Aslında sen seversin böyle karanlık diskolara gitmeyi, konseptlerin olsun, kıyafet seçimlerin olsun. Ben senin en çok beğeneceğini düşünüyordum aslında.
ben sizden öğrendim. Ben sizden öğrendim. Sen o at kafası falan takıp gelmiştin ya, o gün öğrendim o.
Hı hı. Gala gecesiydi, bir konsept yapmak zorundaydık. Galaya uygun giyindim işte.
İşte o gün öğrendim diyorum ya, sen daha iyi bilirsin diyorsun ya, bunu sen bile bile bilerek yaptığın için ben de sizden öğrenmeye çalışıyorum öyle.
Hı hı. Ne mutlu sana bir şey öğretebildiysem o zaman diyeyim.
Ee, iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Tuğba.
Ee, Simay'cığım ben de saçlarını çok beğendim. Makyajın da güzel olmuş ama üstündeki hırkayı beğenemedim.
Teşekkürler Tuğba'cığım.
Daha iddialı bir şey olabilirdi üstünde o hırka yerine.
Hı hı.
Sonuçta klip çekimin var.
Valla ne klipler izliyoruz Tuğba, biliyorsun. Bir gömlekle şey yapıyorlar.
Ama sen yani sen de ben farklı şeyler görmek isterdim. Kötü değil üstündeki parça. Sadece çok böyle beğenemedim ama geri kalan her şeyin çok güzel.
Beğenmedim.
Beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Berna.
Çok beğendim. Saçlarını da çok beğendim. Sadece küpeni farklı beklerdim. Yani öyle sallamalı bir küpe istemedim.
Hı hı.
Ee, daha farklı. Küpen de gösterişli olabilirdi. Belki ikisi birlikte çok fazla olur diye düşünmüş olabilirsin ama saçlarını e, tamamen yukarıda olduğu için kulağında siyah bir şey isterdim.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Altın sarısı galiba parlıyor. Siyahları da var. İçeride yakından görmüştüm.
Siyah. Hı hı.
Ama öyle bir şey olsaydı daha güzel olurdu ama hırkanı çok beğendim. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Niran son yorum.
Ee, klip çekimi için havalı gözüküyorsun. Böyle şurandaki büzüşükleri sevmedim. Bir tane daha böyle...
Tişörtü soktum içine, ondan olabilir.
Hı hı, biliyorum. Mesela deri bir kemer daha kalın taksaydın kaldırıldı klip için.
Hı hı.
Güzel gözüküyorsun. Ee, kolların da uzun olabilirdi.
Teşekkürler.
Ee, uzun kollu olabilirdi diye düşünüyorum ama hoş.
Vallahi içeride vardı. Denedik aslında.
Siyah seviyorum.
Ama işte.
Evet, giyebilirdin. Siyah seviyorum, hoş gözüküyorsun. Hırkan çok güzel.
Çok teşekkür ederim Nirancığım.
Pişman olacaksın uzun kollu giymediğin orada otururken.
Gerçekten mi?
Evet.
Tecrübe olsun artık ilk günüm.
E artık. Bol şans.
<laughs> Hazırım. Teşekkürler.
Hoş geldin Simay.
Hoş bulduk.
Saçlar Öykü Sertel.
Evet, Öykü Hanım da yapmış, öğrendim.
Evet, klip çekimi böyle yapılır. Kim dedi yapılmaz diye?
Evet.
Dedim ö- e, şey Nur Hanım. Sadece üstüne daha farklı bir şey beklerdim ondan. Güzel ama kötü değil dedim.
Yok, o yarım balıkçı çok yakışmış, kolsuz.
Teşekkür ederim.
Ee, zaten klip çekiminde çanta gerekmiyor ama sen de usulen tabii ki aldın.
Evet.
Ay artık ben senin o rujundan sıkıldım.
<laughs>
Bu çamur rujundan.
Ama bu siyah çamur değil. Siyah sürdüm bugün.
Bana çamur gibi geliyor oradan, ışıktan yani.
Simsiyah şu anda. Bu hafta bir, bir, bir kere sürdüm çamur ruju.
Ee, ne bileyim. Mesela ben sen olsaydım oraya böyle kırmızıdan bordoya dönüş ama mat böyle, evet.
Koyu.
Böyle bir- artık bir kırmızılık istiyor, koyu böyle.
Hatta şöyle çerçevesi koyu, içi açık. Şu an çok moda.
<gasps> Ay bunu söyledi Uğur abi aslında ama
Benim şu anda yaptığım.
Çok moda.
Mor ve pembe.
Daha bile açık buraların
Yo,
Hayır hayır yani
olmasına.
daha açık.
degrade yaptım ya rujun degrade
Aynen.
Yok böyle eee, çünkü büyük dudaklılarda çok güzel duruyor.
sürmek.
Senin dudakların da iri, iri dudakta şahane duruyor.
den- denerim.
Ee, başka ne bir gıybet yapayım biraz seninle. Sen poz içindesin aslında, içinde esen fırtınaları tahmin edebiliyorum.
Evet, biraz şeyimi değiştirdim, lügatımı. Bir haftadan beri fark etmişsinizdir artık kimseye öyle kötü... Ya kötü tabii ki de herkes birbirine söylüyor ama böyle kırıcı bir şey söylememeye gayret gösteriyorum. <laughs> Po-
Çok üzüldün değil mi? Çok. Ee, şöyle ki <clears throat> Herkes bu kavgayı duydu.
Evet. Utandım.
Utandın.
Ailemi utandırdığım için utandım.
E, halktan da yani.
Hı hı.
Halktan da utanmış olman gerekir.
Tabii ki onların tepkisi zaten bunu.
E, onlardan, onlara da bir özür borcun vardı. Onu yaptın mı? O zaman ben senin de olsam bir özür dilemelisin. Tabii ki bu istem dışı bir şey oldu.
Tabii ki de.
Ama bir borcun var.
Evet.
İstersen yap şimdi.
Ben, eee, o görüntüleri izleyen veya izlemeyen herkesten tekrar özür dilerim. Aslında çok yoğun ve stresli bir ortamdayız. Bazen herkes gerilebiliyor. Ben biraz değil, bayağı fazla gerildim. O yüzden öyle görüntüler ortaya çıktı. Ne olursa olsun söylememem gereken cümleler sarf ettiğim için özür dilerim herkesten.
Aferin sana. Sana da bu yakışır zaten. Bir Türk bayanı olarak.
Hı hı.
Vallahi tüylerim diken diken oldu. Çünkü bu sana yaradı. Yani sana şey anlamında bu kendisi, seni kendine getirdi bu yaptığın istem dışı. Sen de onlar da hepiniz de suçluydunuz zaten.
Evet.
Başka ne gıybet yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım? Kemal?
Emine'yi sevmiyorum.
Canım. Neyi? Emine'yi sevmiyorsun.
Vay bomba. Dakika bir, gol bir.
Buyurun.
Koydu, koy, bombayı ortaya koydu.
Neden sevmiyorsun? Aa, iki gün, üç gün bile kız burada değil.
Sevmiyorum.
Çok önemli bir şey oldu bugün.
O yüzden sevmiyorum.
Söyleyeyim mi? Bugün e, bizim hepimizin bazılarımızın makyajlarını yapan arada denk makyajımız e, yani Emine çok olaylar çıkarttı.
Ama lütfen doğru anlat, tamam mı? Ebru.
Çok kötü şeyler oldu.
Makyajda mı?
Evet ama Kemal Bey kaos yaşandı orada.
Saçta da. İlk önce saçta problem yaşadı. Saçı yaptırdı ve biz orada sıra beklerken tekrar bozdurup yaptırmak istedi. Kuaförlerimizin uyarısı falan filan, bu birincisi. İkincisi de makyajda hepimiz, e, belli başlı insanlara yaptırıyoruz. Malzemelerimiz de insan, e, make-up artistlerimizde duruyor.
Hayır öyle bir şey yok. İsteyen istediğini yaptırıyor.
E, normalde Aleyna'dan sonra benim gelmem lazım. Ben Aleyna, e, Bahar, Deniz aynı kişiye makyaj yaptırıyoruz.
En son konuşabilir miyim?
Ve bugün gittiğimde, e, benim sıram ondaymış gibi söyledi ve dedi ki bu kuralları kim koyuyor? Böyle kurallar olamaz dedi ama anlattılar ona da.
Emine sen konuş canım, dinleyeyim bakayım.
Hiç böyle bir problem olmadı yeni gelenlerde.
Ya şimdi burada şöyle bir durum var. Burada kend-, herkes kendince bir hire-, hiyerarşik bir düzen kurmuşlar kendi kafalarına göre ve kendilerince bir kural koymuşlar.
Kendimizce değil, sana bunun uyarısı yapıldı.
Ee, buradaki
Biz koymadık
Sen
içerideki ba-
hayatım.
bir dakika dinleyeyim onu.
ben dinledim seni hiçbir şekilde karışmadan, sen de beni dinle. Bu arada senin beni sevip sevmemen beni hiç alakadar etmiyor.
Peki canım.
Sevmek ya da...
Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda eder mi?
Evet, beni hiç alakadar etmiyor. Senin bana karşı olan duygusal hissiyatın benim umurumda değil ayrıca. Bunu dipnot olarak belirteyim.
Ne güzel. Bunun dip olarak belirtmen çok güzel oldu hepimiz
İçeride bir hiyerarşik bir düzen kurmuşlar.
Ama ben
adına.
Şu an ben konuşuyorum Simay.
çocuklar ben anlamıyorum Simay. Ay Simay yine delireceğim.
Özür dilerim Nur Hanım.
Bir, bir dinleyeyim ben o tarafı. Evet.
Ee, Aleyna ile biz servisle geldiğimiz için biz herkesten genel olarak önce gelmiş oluyoruz arada. Ee, bugün geldiğimizde sıra Aleyna, ilk Aleyna alacağım dedi makyözümüz. Dedim ki daha sonrasında beni alabilir misin? Tabii ki dedi. Ondan sonra Aleyna'nın makyajı yapılırken bu arada Simay geldi. Bizden daha sonrasında Simay geldi. Bu arada dedi ki Aleyna'dan sonra kim var dedi. O da dedi ki Emine var. Peki Emine'den sonra beni alabilir misin dedi. O da okey dedi. Ama dedi şöyle bir şey var. E, ben belli kişi alabiliyorum dedi makyöz. Emine Hanım sırada. Ondan sonra dedi ben yapabileceğim bir şey yok dedi makyözümüz. <clears throat> Daha sonradan da içeride e, Simay bu sefer dedi ki bu benim sıramdı. Tamam mı? Kusura bakma, burada bir düzen var. Bizim sıralarımız önceden yazılıyor. Biz buraya gelmeden de hani kadrolu onların herhalde makyözü ya da kadrolanmış bir sıra. Önceden bu düzen böyle.
Bırak artı eklesin, anlatsın.
Ben buraya geldiğimde bana bir çömez muamelesi yapmaya çalıştılar.
Dur, dur.
Ben buna müsaade vermediğim için ortam biraz gerildi. Ben dedim burada kimse böyle bir şey yok. Herkes kim önce gelirse sıra söyleyebilir ve alabilir. Ben kimsenin sırasına karışmıyorum ya da kimse ne yapması gerektiğini ya da ne yapmaması gerektiğini ben söyleyemem.
Keşke Sevilay ve Vildan abla burada olsa.
Ama kusura da bakmayın.
Bak canım bir dakika, sen bana bir cümleyi anlatırken çok kelime kullanıyorsun, beni bilirler.
Evet.
Az kelime, büyük cümle istiyorum.
Sadece tamam.
Seni dinledim, tamam. Şahit sensin. Ay sanki mahkeme var burada. <laughs>
Bana bu şöyle bir şey söylendi. Canım burada senden önce bir düzen var. Yaklaşık üç ay. Benim sinirlendiğim nokta bana başka bir makyöz de yapabilir.
Yalan söylüyor.
Önemli değil.
Ya bir düzen olur Emine.
Ha, tabii ki olur.
Mesela back, e, kulislerde, defile kulislerinde de mankenler, ben saç makyajdan geliyorum.
Hı hı.
İşte Kemal atıyorum Çağla gelirdi. Birinci benim, arkasından Ceylan gelirdi. İkinci benim, kendileri o sırayı oluştururlardı ve o öyle giderdi.
Biz de böyleydik üç ay boyunca.
Bu burada da öyle bir düzen var. Bu hani bu monarşi gibi hiyerarşik bir durum yok yani, öyle bir şey yapma, öyle bir hisse kapılma.
Normal bir şey.
Tamam ama hani bunu bir söyleyiş tarzı ve dikte ediş şekli var. Bana böyle ders verir gibi hani farklı bir şekilde benimle konuştu.
Ha onu bilemem. Yani yapıp yapmış olabilir Simay öyle şeyler. Sever, tarzıdır.
Ben dedim ki madem böyle bir hiyerarşik düzen var, ben de bunu o zaman şey
Öyle gayet düzgünce
Kibar
yapmam yani ben
söyledi.
olmakta fayda var.
Bilmiyorum. İşte.
E sen niye anacığım kimsenin makyajını beğenmemişsin?
beğenmedim değil. İlk benim zaten diğerlerini ben daha önce de makyaj yaptırmadım aslında. Bilmiyorum hani ön yargılı yaklaştığım için değil. İlk makyajımı Ebru Hanım yaptı ve ben çok beğendim.
Hani sen yapmıştın?
Bugün Ebru Hanım Ebru Hanım dedim ki bugünkü makyajımı da siz yapabilir misiniz? Okey dedi bana. Daha sonradan benim sıramı aldı aslında Simay.
Tamam, makyaj konusu kapanmıştır.
Ben almadım kimsenin sırasını. Sen benim sıramı aldın.
Tamam.
Tamam.
Evet, beğendim ben bugün seni.
Teşekkür ederim.
Saçlarını beğendim. İşte bir ruju söyledim.
Hı hı.
Ayağında ne var senin? Bot mu var?
<chuckles> Uzun
Uzun çizme mi o?
Uzun bir
Uzun çizme.
çizme.
çizme var.
Buraya kadar.
Aa, ha, gö- ışık vuruyor sanki pantolon
Tek parça.
Taytıyla deris, şeyin derisi aynı, tek
kırışmış gibi.
Böyle.
parça gibi görünüyor.
Aa, gel bakayım. Aa, çok enteresan. Ha, şimdi oldu. Ben onu olduğu gibi şey zannediyordum. Bak kokoşa sen.
<chuckles>
Evet. İyi geldin. <clears throat> Ee, tabii bir numara beklerdim. Bir şey yani.
Korkuyorum.
Aa, bir numara yani öyle bir bir şey ki o beni benden almalıydı. Genel halin, havan iyi geldin ama o bir şey, benim istediğim bir şey eksik. Tarzsın.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Simay.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Ner Nerede o kokoş Simay?
Şoktadayız.
O kadarcık.
Küpe, küpelerden kaldı sadece.
<chuckles>
Hakikaten öyle. Sadece küpelerde bir kokoşluk var. Her şey tepe tırnağa kadar çok cool görünüyorsun.
A, teşekkür ederim.
Özellikle saçlarını beğendim.
Teşekkürler.
Hırkayını da sevdim.
Teşekkür.
Burada tek bir şey eksik, o da bir kemer takabilirdin.
Hı hı.
O da böyle bir oksit gümüş şeyden cool ya da simsiyah bir kemer
Hı hı.
İşte numara bir şey yani.
olabilir. Evet. Başka bir şey göremiyorum eksik olarak. Çok iyisin bugün. Bu tarz ben sana daha yakıştırıyorum. O senin kokuş tarzına bu sakin halin senin için de sakin derken, tamam saçlarında konuşmuyorum.
Evet. Onu fark ettim.
Yani kombin olarak çok daha yani temiz görünüyor ve sağlam bir tarz görünüyor.
Hı hı. Ben size hak verdim. O da dünkü yayını izlediğimde, yani bir hafta önceki yayını izlediğimde, dün internetten izleme fırsatı buldum. Hani file çorap, spor ayakkabısı, kot ceket, bir sürü şeyler takmıştım. İçimde beyaz tişört vardı falan.
Ya.
Ben de
Ay.
Evde kendimi beğendim.
izledim.
İzleyince dedim ki nasıl böyle çıkmışım, inanamadım.
Evet. Şimdi böyle bir şey var.
Ya.
Ee, kendin kombin yaparken evde aynanın karşında bir coşabilirsin tabii ki.
Hı hı.
Heyecandan oluyor. Ee, düşünüyorsun bunu yapayım, bunu ek- ekleyeyim, daha mı tarz olacağım diye böyle bir soru işareti olabilir kafanda tabii ki.
Evet.
Ama burada geldiğin zaman bizim karşımızda böyle bir <coughs> tarıyoruz ya size. Röntgen gibi. Yani o röntgenin gözüne bakın kendinize aynanız karşında.
<chuckles>
Şeyde bakmayın, a bunu ekleyeyim, bunu ekleyeyim, daha tarz olacağım diye öyle bakmayın. Böyle röntgen çekin kendinize, saçlı makyajını tepe tırnağa kadar. Öyle gelin. Benim tavsiyem bu.
Evet, haklısınız.
Bence de en sağlam bir tavsiyem oldu. Tabii ki taşımak da çok önemli, e, kombin de önemli ama sadelik her zaman çok tuk. Yani çok daha tarz oluyor.
Teşekkür ederim.
Tarz. Ay, bir saniye.
Teşekkürler.
Elini uzatıyorum
Hatta.
Ya uzun süreden beri görmüyordum.
sana.
Teşekkür ederim.
Çok da yakışır bu siyah parmak bugün sana.
Evet, yakıştı. Teşekkür ederim İvana Hanım.
Rica ediyorum.
Ee, nasıl?
<chuckles>
Yerlerinizden memnun musunuz?
Ha, fark etmez. Deneyeceğim. Ama orası ger- çok soğuk.
Ben çok memnunum şahsen.
Göremiyorum sizi.
Bayıldım yani bu oturtma düzenine.
Nur Hanım'ı da göremiyorum çiçeklerden.
Teşekkür ediyorum Nur Yerlitaş. <laughs> İyi geldi. Dağıldı çeteler filan.
Niran'ın
<laughs>
<laughs> Operasyon yapıldı adeta.
yüzü- yüzüne bak. Niran bitmiş orada köşede, bitmiş.
Niran küsmüş.
Herhalde pazartesi günü kapıdan çıkacağım büyük ihtimalle.
Niran küsmüş. Hayata küsmüş.
Hiç mutlu değil, mutsuz.
Hiç.
Nereden çıkacaksın?
Bu kapıdan çıkarım herhalde cuma pazartesi günü.
Ne demek o?
Atıldım ya buraya kadar böyle birazdan.
Yok böyle bir şey.
Giderim o tarafa.
Ha şey mi yani, buradan mı gidersin?
Yok.
Yani attınız ya beni bu tarafa doğru. Herhalde buradan gideceğim.
Orada oturmak atılmak mı?
Bence atıldım.
Niye? Ne alakası var?
Aa.
Aylardır orada oturanlara sen ne demek istiyorsun şimdi?
Estağfurullah.
Ha, diyorsun ama işte estağfurullah demekle olmuyor.
Aa, biz o bütün programlarda her hafta on beş günde bir değişiklik yapılırdı.
Bizim, bizim eskiden şeyde her hafta değişirdi oturma düzeni.
Biz alışkın değiliz ondan.
Her hafta. Bu bir, e, hani şimdi belki yine o sisteme gidebiliriz değil mi? Her, her hafta değişsin. Ha, şimdi bu yönetmenimiz de diyor ki her hafta yerleriniz değişecek. Bu hafta böyle. Bakalım haftaya nasıl olacak?
Lego gibi. <laughs>
Ne oldu Deniz?
Ya siz üçünüz benim yerimi değiştirmişsiniz. Karşıdaki kameranın ışığı gözüm alıyor, kafam karışıyor.
Yapacak bir şey yok. Bu hafta böyle Deniz. Simay'cığım sana gelince az çoktur diye bir laf var, bilir misin?
Hı hı, öğrendim ama şu anda.
Less is more. Hı.
Az çoktur.
Az çoktur. Ne kadar az o kadar iyi. Bir de burada bütün puanı saçın alıyor. Bu saçla gelmeseydin bu böyle iyi görünmezdi bu styling.
Hı.
Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
İyi görünüyorsun.
Ama saçıma da ben karar verdim. Onu bilin.
Tarzsın. Saçına sen karar vermiş olabilirsin.
E zaten Kemal onu
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Alaturka yapan da en, fa- en çok saçı.
Saçı. O yüzden saçı kazandı bugün bütün puanları.
Teşekkür ederim.
O saçların buralarda.
Güle güle.
<laughs> Ben kaçtım.